Şu C H P, P K K terör örgütünün parlamentodaki uzantılarıyla beraber yürümüyor mu? Ve terör örgütlerinin Kandil'deki ağababaları oradan talimat veriyor mu? Öyleyse bu yavrularımızı dağa kaçıran bu terör örgütünün ağababalarına, onların parlamentodaki uzantılarına, P K K'ya, Y P G'ye aklınıza ne gelirse bunlara on dört Mayıs'ta hep birlikte bir ders veriyor muyuz? Bu seçimlerde sadece ittifaklar ve adaylar rekabet etmiyor. Aynı zamanda bu seçimlerde değerli kardeşlerim, Batı buraya talimat veriyor. İki farklı zihniyet, iki farklı Türkiye hedefi de yarışıyor.